Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere Xiaomi'nin iki tane giyilebilir ürününden bahsedeceğim. Bir tanesi Watch S3 modeli, bir tanesi ise önümde duran Smart Band 8 Pro modeli. İkisi de birbirinden güzel cihazlar olduğunu düşünüyorum. Hadi gelin ikisini de inceleyelim. İlk olarak hangisinden başlayalım? Hadi küçük kardeşten başlayalım. Yani Band 8 Pro modelinden başlayalım. Pro modeli olması gayet iyi olmuş. Neden diyeceksiniz? Çünkü ekran biraz daha büyük ve köşeli olduğu için biraz da saat formuna yaklaşmış ama yine o band formunu da koruyor anlamına geliyor ve ekran büyüdüğü için birçok şeyi daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kasa itibariyle, yani tasarımına göz atacak olursak da güzel bir materyal kalitesi var burada. Dış kaplaması metal olarak ayarlanmış ama bu kaplama derecesinde, yani iç tarafında hala plastik olmaya devam ediyor ki zaten bu da ağırlığına yansımış durumda. Yaklaşık olarak 22,5 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Bunun kayışsız ağırlığı olduğunu söylemem gerekiyor tabii ki. Boy tarafına göz atacak olursak da 46 mm'lik boyu, 33,35 mm'lik eni ve 9,99, yani 1 santimin altında bir kalınlığı bulunuyor. Bu da gayet iyi olmuş. Yani bileğinize taktığınızda kalın bir şey veya ağır bir şey hissetmiyorsunuz arkadaşlar. En önemli noktalardan bir tanesi de buydu. Zaten spor yaparken de kolunuzda ağırlık olsun istemezsiniz Band 8 Pro'yu kullandığınız zaman. O yüzden de materyal kalitesi olsun ve boyut tarafında gerçekten başarılı bir bileklik olduğunu ben düşünüyorum. 5 ATM'lik, yani 50 metreye tekabül edecek bir derinlikte de suya dayanıklılık gösteriyor arkadaşlar. Havuza da girseniz, denize de girseniz 5 ATM'ye kadar burada koruması mevcut. Gelelim şimdi ekran tarafına. Ekran gerçekten çok güzel ayarlanmış. Hem ekran büyük hem de AMOLED olduğu için de güzel görüntüler bizlere verebiliyor. 1.74 inç boyutundaki bu ekran 60 Hz'likte bir ekran yenileme oranına sahip. Yani akıcı bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Eskiden bileklikler veya saatler nasıldı? Biraz daha böyle takılarak çalışırdı. Ama 60 Hz olunca bilekliklerde de bu 60 Hz gelince de çok daha akıcı görüntü elde edebiliyorsunuz. Ve tabii ki 336 ppi bizlere gösterebiliyor. Keskin bir ekran olduğunu söyleyebilirim. 600 nit parlaklık seviyesiyle de gerçekten güzel bir değer yakalanmış. Yani güneş altında da spor yaptığınızda ekranı görme zorluğu yaşamayacaksınız. Otomatik parlaklığı da destekliyor bu arada. Burada da otomatik parlaklıkla beraber kendisi ayarlamasını yapabiliyor. Ek olarak burada ekran her zaman açık özelliği bulunuyor. Yani Always on Display özelliği de bulunuyor. Tabii ki bataryadan biraz daha yiyor buradaki özellik ama isterseniz de açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekran koruma tarafında ise Gorilla Glass 3 tercih edilmiş. Yani ben kullandığım süre boyunca yaklaşık bir haftadır ikisiyle de vakit geçiriyorum. Herhangi bir şekilde çizilmedi ve birkaç yere de çarptım yanlışlıkla. Otobüste giderken vesaire, metrobüste giderken o koruma demirlerine biraz sürtündüğünü hatırlıyorum ama herhangi bir şekilde bir yerine çizik olduğunu da görmüyorum arkadaşlar. Gayet iyi olduğunu söyleyeyim. Tabii ki de yazılım ve bağlantı konusu da burada çok büyük önem arz ediyor.
Mi Fitness uygulaması üzerinden bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz ve birçok farklı ayara da buradan ulaşabiliyorsunuz. Saat arayüzlerini de buradan da değiştirebiliyorsunuz. Saat arayüzünden bahsetmişken de 100'den fazla burada saat arayüzü bulunuyor. Sizler kendiniz burada hangisini beğendiyseniz o saat arayüzünü kullanabiliyorsunuz. Bluetooth 5.2 ile bağlantısında gerçekleştiğini hatırlatmakta fayda var. Android 8.0 ve üzerindeki cihazlarla bağlantısını gerçekleştirirken Apple tarafında ise iOS 12.0 üzerindeki cihazlarla da bağlantısını kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii ki spor konusu burada çok büyük önem arz ediyor. Burada 150'den fazla spor modunu destekliyor. Hem içerideki ortamlarda, yani bir spor aktivitesi yaparken içerideki ortamlarda da destekliyor. Hem de dışarıda koşu yaptığınızda vesaire burada bütün ortamlarda destekleri bulunuyor. Koşu rotası takibi yapabiliyor. Yani siz koştuğunuz rota neyse uygulama üstünden onu da görebiliyorsunuz ve nasıl bir koşu takviminiz olmuş, buradaki rotanız nasıl olmuş onu kontrol edebiliyorsunuz ve sizlere de bir zindelik puanı da veriyor. Vücudunuz zinde mi, nasıl bir puan aldınız veya neler yapmanız gerekiyor diye sizlere bir antrenman koçu olarak sizlere burada karşınızda bulunuyor. Tabii ki kolay bir şekilde kullanmak için de içerisinde widgetlar bulunuyor. Bu widgetlarla beraber kalp atışınız olsun, SpO2 olsun veya hava durumu olsun bunların kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde erişimde sağlayabiliyorsunuz ve 4 kanallı izleme modülü bulunuyor içerisinde. Bunu biraz daha geliştirmişler önceki versiyona göre. Yaklaşık olarak %10 bandında kalp atış hızı doğruluğu ve %5 oksijen doygunluğu doğruluğu da arttırılmış durumda. Yani gayet iyi bir şekilde takibi yapabiliyorsunuz. Sağlık takibini yapabiliyorsunuz. Sağlıktan kastım da tabii ki de şu olacak. Nabız takibi yapabiliyor. SpO2 yani kandaki oksijen oranını ölçüyor. Uykunuzu, stresinizi, nefesinizi ve kadınlar için de döngü takibini yapabiliyor. Burada Smart Band 8 Pro modelimiz. Batarya konusuna gelecek olursak da uzun bir batarya ömrü bizlere sağlayabiliyor. Diğer modellerde olduğu gibi Mi Band'ler batarya konusunda çok çok iyiydi. Smart Band'lerde o efsaneyi devam ettiriyor. 289 mAh bataryası var içerisinde ve normal kullanımlarda 14 günlük bir batarya ömrünü sizlere sunabiliyor. Ben Always On Display açık bir şekilde, yani şurada görmüş olduğunuz benim de kullandığım şekilde kullanmak isterseniz de maksimum olarak da 6 günlük bir pil ömrü bizlere sunabiliyor. Benim genel kullanımda, yani Always On Display kapattığımda yaklaşık olarak 10 günlük bir batarya ömrüm olmuştu. Tabii ki de bütün özellikler açık. Sağlık takibinde sürekli bir şekilde yap dediğimde 10 günlük bir batarya ömrüm olmuştu ama siz bunları kapatırsanız, sadece manuel olarak ayarlamasını yaparsanız 14 güne kadar da batarya ömrü sizlere sunmuş olacak Xiaomi'nin Smart Band 8 Pro modeli. Fiyat olarak da 2500 liraya şu anda alabiliyorsunuz Smart Band 8 Pro'yu. Bu yüzden de tercih edilebilecek en iyi akıllı bilekliklerden bir tanesi olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi büyük abisine, yani şu anda kolumda görmüş olduğunuz Watch S3 modeline. Kullandığım süre boyunca çok büyük bir keyif aldım. Bileğime oturması, ağırlığı olsun ve şıklığıyla beraber de çok güzel bir saat olduğunu düşünüyorum açıkçası. Smart Band 8 Pro'dan sonra biraz daha niş bir ürün olduğunu anlayabiliyorsunuz ve tasarım itibariyle birçok fazla özelliği bulunuyor. Boyut tarafından başlayayım. 47 mm'lik bir saatten bahsediyorum. Yani 47'ye 47 ve 12 mm'lik bir kalınlığı bulunuyor buradaki saatimin. Saat tabii ki alüminyum kasayla beraber geliyor. Yani sağlam bir şekilde kasayı hissedebiliyorsunuz. Ağırlık tarafına geldiğimizde ise gerçekten çok hafif ayarlanmış ve 44 gram ağırlığında. Bu da tabii ki kayıtsız ağırlığı olduğunu söyleyeyim sizlere. Ve tabii ki suya dayanıklılığımız da bulunuyor burada. 5 ATM yani 50 metreye kadar da suya dayanıklılığı bulunuyor. Burada denize ve havuza girmek isterseniz de saatinizle beraber girebilirsiniz ama tabii ki yine de dikkatli olmak gerekiyor. Saatinize herhangi bir su kaçtığında, özellikle tuzlu su kaçtığında saatiniz bozulabilir arkadaşlar. Bunu söylemeden geçmek istemedim. Peki alameti farika kısımlarından bir tanesinden bahsedeceğim sizlere. Burada görmüş olduğunuz bezel kısmı veya çerçeve kısmı çıkabiliyor ve değiştirebiliyorsunuz. Sizin modunuz neyse, o gün hangi modunuzdaysanız, spor modunuzda mısınız, klasik modunuzda mısınız vesaire veya günlük rutininizde, standartınızda mısınız, ona göre değişiklik yapabiliyorsunuz. Buradaki bezeli sol tarafa doğru çevirdiğinizde klipslerden atıyor ve çıkartabiliyorsunuz. Mesela ben de şu an çıkartmış durumdayım. Bu şekilde çıkartıyorsunuz ve kendinizi özel hissettiğiniz bir bezeli veya çerçeveyi çok kolay bir şekilde yine takabiliyorsunuz. Zaten arka tarafta dişleri bulunuyor ve oturtma noktaları da bulunuyor. Hem saatin üst tarafında bir kırmızı nokta hem de buradaki bezelde, çerçevede bir kırmızı nokta bulunuyor. Bunu saatin üzerine kapattığınız andan itibaren sonrasında sağa çeviriyorsunuz ve hemen bir tık diye ses diye böyle oturuyor ve buradan da saate oturmuş oluyor. Ve tabii ki bu bezellerde veya çerçevelerde ekran yüzleri yani watch face'lerle beraber de etkileşim halinde çalışıyor. Mesela ben bunu takınca hemen bana bir watch face önerdi. Bunu yapmak istiyor musun diye sana soruyor. Ben istemediğim için hemen oradan çarpıya basıp kendi seçtiğim bir watch face hemen adapte edebiliyorum. Çok güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar kutu içerisinden çıkmıyor arkadaşlar. Sizler bunu ekstra satın almanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmak istedim sizlere. Peki ekran tarafında nasıl bu saat diye sorarsanız da güzel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 1.43 inçlik bir ekranımız bulunuyor. AMOLED bir panel kullanıyor. 466'ya 466 çözünürlüğü bizlere gösterebiliyor ve yine 60 Hz'e beraber geldiğini söyleyeyim. 60 Hz olması dediğim gibi Band 8 Pro'daki gibi akıcı bir ekrana beraber olmanızı sağlıyor arkadaşlar. 600 nit parlaklık seviyemiz bulunuyor. Sizler bunu isterseniz otomatikte tutabiliyorsunuz ve ortama göre parlaklığı ayarlayabiliyor. Ya da ben en parlakta veya en kısıkta kullanmak istiyorum derseniz de onun da ayarlamasını buradan kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz. Her zaman açık ekran özelliğimiz de var tabii ki. Ekrana şöyle bastıktan sonra ekran burada hemen yanıyor ve görmüş olduğunuz gibi Always on Display'e geçmiş de oluyor. Tabii ki de bunları kaldırarak da yapabiliyorsunuz. Ekranı uyandırabiliyorsunuz. Bütün özelliklerini dediğim gibi yine Mi Fitness uygulaması üzerinden kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz. Watch Face konusunda da bayağı bir seçenek sizlere sunabiliyor. Burada da yine 100'den fazla Watch Face ile beraber saat arayüzüyle beraber istediğiniz moda göre değişikliğinizi yapabiliyorsunuz. Ben birkaç tane güzel bir seçenek buldum. Onları uyguladım ve saat gerçekten güzel bir şekilde benim karşımda duruyor. Kolumda saate baktım, her anda saatten zevk aldığımı söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir saat olduğunu düşünüyorum. Sadece bunda da kalmıyor. Canlı fotoğraf yüzleri de oluşturabiliyorsunuz. Aslında biz bunu HyperOS'le beraber Xiaomi telefonlarda da çok fazla görmüştük. Burada saat arayüzünü mesela kendinize 3 boyutlu efekt olarak kullanıp saati biraz da sizin arkanıza atabiliyordu. Aynı özelliği saatte de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kullandım mı? Çok fazla kullanmadım ama tabii ki de özelleştirme konusunda bol olması bu saati ön plana çıkaran noktalardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Bağlantı tarafında dediğim gibi Mi Fitness'le beraber kullanabiliyorsunuz ve Bluetooth 5.2 ile beraber geliyor. Saatin kendisi zaten HyperOS ile beraber çalışıyor. HyperOS 2.4.6 ile beraber çalıştığını söyleyeyim. Özellikle ben HyperOS telefonla beraber kullanmayı tercih ettim ve tabii ki de iPhone'larla beraber kullanmayı tercih ettim. iPhone'larla olan uyumuyla Android telefonlarla olan uyumu birebir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde deneyim farkı sizlere oluşturmuyor. Android'de 8.0 üzerinde, iOS tarafında ise 12.0 üzerindeki bütün cihazlarla bağlantısını gerçekleştirebiliyor ve telefon görüşmesi de tabii ki destekliyor. Çünkü bu üst seviye saatlerden bir tanesi. İsterseniz mikrofon kalitesinin nasıl olduğunu sizlerle canlı canlı bir test edelim. Hemen burada ben giriyorum saatimin arayüzüne ve sonrasında telefon sekmesine tıklıyorum. Burada daha öncesinde aradığım kişiler de gözüküyor. İstersem kişilerim kısmına girip de atacağınız 100 kişiyi de arayabiliyorsunuz. Yani 100 tane kişiyi destekliyor burada. Hemen kişiler tarafına giriyorum ve buradan kimi arayalım? Hadi Aydoğan'ı arayalım bakalım Aydoğan ne yapıyormuş ve bizim sesimiz ona nasıl gidiyormuş arkadaşlar. Şu anda da sesin sonda olduğunu, yani dış sesin de sonda olduğunu söyleyeyim.
Alo.
Alo canım, ne haber?
İyidir canım, seni sormalı.
İyi ben de. Şu anda seni Xiaomi'nin Watch S3 saatinden arıyorum. Sence sesim nasıl geliyor? Tabii ki ortamda herhangi bir ses yok ama standart bir uzaklıkta olduğunu da söyleyeyim.
Çok hafif uzaktan geliyor.
Tamam.
Ama ben seni gayet net bir şekilde anlıyorum. Hani böyle dipten geliyor gibi de değil. Sadece sanki hoparlör alıp konuşursun ya telefonu.
Evet.
Önünde durur. Tam o şekilde hissediyorum şu an.
Mesela şu anda ağzımı daha yakın tutuyorum. Daha net bir şekilde sesin gelmesi gerekiyor.
Evet ama mesela herhangi bir şekilde patlama da yok. Şu an ses daha yakın, onu da hissediyorum.
Süper.
Daha yakından konuştuğunu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazı böyle saatlerde falan yakından konuşunca artık ses dibine girdiğin için mikrofonda patlar ya.
Evet.
Bunda öyle bir şey şu an hissetmedim en azından.
Peki tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Haydi bay bay.
Haydi bay bay.
Evet, bu şekilde de mikrofon kalitesini hem de Aydoğan'la canlı bir şekilde test etmiş olduk. Gayet iyi bir şekilde sesleri karşı tarafa duyurabiliyor. Ses yüksekliği de gayet iyi bir seviyede ayarlanmış durumda. Ben maksimumda kullandım. Sizler isterseniz ortama göre burada biraz daha düşürebilirsiniz. Çok daha sessiz bir ortamda iseniz. Tabii ki de otomatik hareket algılama özelliği de bulunuyor burada. Yani spor modları arasında. Sizler mesela yürüyüş yapmaya başlıyorsunuz ve burada saat diyor ki ya sen yürüyüş yapıyorsun, burada yürüyüş modunu başlatayım mı diye sizlere soruyor. 150'den fazla spor modu bulunuyor. Buradaki istediğiniz spor modlarından bir tanesi seçip takibini gerçekleştirebiliyorsunuz. Önemli olan noktalardan bir tanesi burada profesyonel bir şekilde kayak spor modunun olması. Burada kayak spor moduyla beraber de kendiniz seçeceğiniz bütün parkurları vesaire bu gösterebiliyor. Buradaki parkurlardan sonra da sizlere bir skor da verebiliyor arkadaşlar. Tabii ki de şu andaki bu mevsimde deneyimleme şansım olmadı ama eğer siz kayak yapıyorsanız ve bu saati kullanacaksanız profesyonel bir şekilde kayak modunda takibini gerçekleştirebiliyor. Ek olarak da aynı Smart Band 8 Pro'da olduğu gibi Zindelik skoru veriyor sizlere. Yani içerisinde bir antrenman koçu bulunuyor. Sizlere bu zindelik puanıyla beraber neleri daha fazla yapmanız gerektiğini sizlere aktarabiliyor arkadaşlar. Nabız takibi, SPO2 takibi, uyku, stres, nefes ve kadınlar için de döngü takibini çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Bu özellikleri de destekliyor. Ve şöyle bir şey var. %97,95 ortalama kalp atış hızı doğruluğu da sizlere sunabiliyor. Bu yüzden de sensörler konusunda da başarılı bir saat olduğunu ben düşünüyorum. Ek olarak da Alexa uyumu var. Alexa ile beraber sesli komutları verebiliyorsunuz ama ülkemizde açık olmadığını eklemekte fayda var. Ek olarak da düşme algılama da var burada. Yani siz bir kaza geçirdiniz. Mesela bisiklet sürüşü yapıyorsunuz ve bisikletten düştünüz. Burada kazayı algıladı. Eğer sizler burada herhangi bir şekilde saate cevap vermezseniz sizin atacağınız acil durum kişisini arıyor ve sizinle iletişime geçmesini isteyebiliyorsunuz. Eğer cevap verdiğinizde mesela düştüm evet dedikten sonra da sizlerin bir kartınızı oluşturuyor. Yani kan grubunuzu, yaşınızı, boyunuzu, kilonuzu vesaire burada oluşturabiliyor ve sizlere gelecek olan acil ekibi içinde bir bilgi ön bilgilendirme de yapmış oluyor. Güzel bir şey olduğunu da söyleyeyim. NFC ödemesi şu anda bu saatte yok arkadaşlar. Eğer soranlar varsa da onu da şimdiden söylemiş olayım. Batarya kısmından bahsedecek olursam da içerisinde 486 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Gayet iyi bir şekilde bu bataryayı idare ettiğini düşünüyorum. Günümüzdeki akıllı saatlerin ortalama olarak 3 veya 5 gün gittiği bu dönemde şu anda 15 gün kullanım süresi sunmasıyla bayağı bir uzun süre sunmuş oluyor bizlere. Tabii ki de bu kadar gidiyor mu diye soranlar varsa benim kendi kullanımlarıma göre aynı Band 8 Pro'da gibi 10 veya 12 günlük bir batarya ömrü oluyor, değişkenlik gösteriyor. Eğer Always On Display kullanmazsanız veya diğer özellikleri yani nefes takibi, SPO2 gibi takiplerin hepsini sürekli olarak açık kullanmazsanız burada 15 gün gidebiliyor. Her zaman açık ekranı kullandığınız zaman da 5 güne kadar buradaki kullanım düşebiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Ama hızlı şarjda destekliyor. Onu da söyleyeyim. Yani 5 dakikalık şarjla 2 günlük kullanıma izin veriyor Watch S3 saatimiz. Son olarak da fiyat kısmından bahsetmek istiyorum sizlere. Fiyat tarafında şu anda 4500 ila 5000 lira bandında bu saati satın alabiliyorsunuz. İki farklı versiyonu bulunduğunu söyleyeyim sizlere. Siyah ve beyaz olarak veya kordonu ile beraber gri bir kordonla geldiğini söyleyeyim. Ek olarak da söylemem gereken noktalardan bir tanesi dediğim gibi buradaki bezeli değişebiliyor ve değişen bezelleri sizler ekstra olarak satın almanız gerekiyor. Kutu içerisinden çıkmadığını da hatırlatayım. Son olarak final görüşlerimi söylemek istiyorum. Eğer bir akıllı saat ve akıllı bileklik almak istiyorsanız buradaki Band 8 Pro ile beraber Watch S3 modelini kesinlikle göz atmanız gerekiyor diye söyleyebilirim. Hem duruşuyla hem özellikleriyle sizleri çok çok memnun edecektir. Sizler de saat ve bileklik hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.